Saklanıyor, biz de onu koruyoruz.
Sanki şey böyle hani var ya bazı filmler böyle koruma falan filan var.
Bu videoda yıldız oyuncu olacağım mı olmayacağım mı?
Olursun.
<laughs>
Ay sen ne kadar da güzel. Orada yalnız üçünüz birlikte böyle sanki böyle ölmeye koşuyormuşsunuz gibi böyle daldınız ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamayacağız, izleyeceğiz. Bakalım nasıl oynayacağız çok merak ediyorum. Babam oynamaya başlamış ama bize başlamadı, izliyoruz. Arkadaşlar babam elmas kapmaca oynamış. Gördüğünüz gibi ekranda gözüküyor. Bakalım nasıl oynamış. Önceki bölümde savaş topunu izlemiştik. Bayağı güzel oynamıştı. Yıldız oyuncu olmuştu. Bakalım bu sefer yıldız oyuncu olabilecek. Çok heyecanlı. Hemen izleyelim.
Ama konuştu Zeynep ha. Çok hızlı konuştu. <laughs>
<laughs>
Evet, benim Elmas Kapmaca'daki favori karakterim kim Zeynep?
Neyse.
Jessie.
Aa, ay orada durdu. Mükemmel. Bazen elmas kapmaca takımdan iyi oluyor, bazen olmuyor.
Ya bu Brawl Stars oyunu işte takım oyunu olduğu için arkadaşların da iyi olması lazım her zaman.
Takımlaşma en önemli. Tekrar savaşmada aslında bana çok. En çok tekrar aslında çok seviyorum.
Bende kaç elmas varmış? 4.
8.
8 var. Daha çok az var.
Hayır, toplam 8 yani. Abi sen bir fındık var bende.
Bu Jessie'nin de şöyle bir özelliği var değil mi Zeynep? Attığı mermi adama sekip diğer adama da geçiyor ya. O da güzel. Oo, 10 tane elmas almışım bak.
Ben işte. Evet.
Ahmet Erdem, yıldız oyuncu kim olur sence?
Sen. Bence. Bence. Burada kesin hareket etmemelisin.
13 tane. Yıldız bozu 13. Evet, ben bir şey söylemiyorum gençler. Siz benim güzel oynayışımızı oynamadığımızı düşünüyordunuz ama gördünüz.
Ama çömlek bana bir şans gidiletti. Getir bakalım şöyle.
Ben yazıldım biraz.
Arkadaşlar bu arada baba sen mega kutu açılımını ne zaman yüklersin? Bundan sonra mı yüklersin?
Evet.
Arkadaşlar bundan sonra bu arada babam mega kutu açıyor. Böyle bayağı bir şey biriktirdi. Onun videosunu çekiyor. Biz de onu yine izleyeceğiz. Bize hiç göstermeyecek. Gerçekten çok heyecanlı oluyor öyle.
Ama ücretsiz kutu onlar, hiçbirine para vermedik.
Hiçbirine. Babam zaten para verir mi sence? Ama Seç içine verecek. Biz hiç ona vermiyoruz. Seç içine veriyor bu. Ben onun hesabını soracağım da neyse.
<laughs> Hesabını soracağım mı?
Evet.
Scary Teacher kaç para?
Ay.
Burada bir sürü para harcarız.
Seç 99 TL değil. Kuruş ya. Kuruş.
Bu oyunlar zaten önemli olan eğlenmek bunlarda ya.
Ela ama kupa düşünce insan çok üzülüyor değil mi ya?
Evet.
Ahmet Erdem, senin kaç kupan vardı?
790.
Hayır, 9500.
Evet.
Çok tatlısın.
Ay 7.
Ay burada kaybediyorsun galiba değil mi ya? Yok kaybetmiyorsun.
Adamlarda 9 tane 10 tane oldu ya. Kaybediyoruz herhalde bunu.
Galiba bilmiyorum ki. Kaybetmiyorsunuz, kaybetmiyorsunuz, kaybediyorsunuz.
Bak şimdi bak bak bak. Herhalde ben onu öldüreceğim miydi ya?
Evet öldüreceksin.
Bak. Adamın 5 tane şeyi var. Aa, beni öldürdü. Neyse bizim adam öldürdü onu.
5, 4, 3, 2, 1.
Bak son anda gördün mü? Az kalsın kaybediyorduk. Bak eğer çevirirsek herhalde yeniyorduk burada da ya.
Ay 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 sen yenildiklerini kesersin ki.
Bu
Ay o sesi. Bu seni öldürecek ya. Ay çok güzel. İzlemek çok eğlenceli şey oynamaktan beteri. Ay çok seviyorum.
benim bir de tek hesaplaşma video var. Videosu var. O da çok güzel oldu. Onu da sonra yayınlayacağız.
Ben saklan sen. Saklan.
Saklanıyorum bak, kaçıyorum. <laughs>
Hani kaçmak yoktu senin etrafında ha?
Arada bir var canım. Anlatalım, yıldız oyuncu kim oğlum?
Söylemem.
Söylemez misin?
Arkadaşlar ne kadar da güzel oynamış Alex ya.
Ben.
Çok iyi oynamış. Yıldız oyuncu olmuş. Of ya.
Evet, evet.
Ağlamak istiyorum, ağlayabilir miyim?
Kim var? Bak şu adam da çok iyi ya. Bu neydi bu?
Dur.
Abdullah Gürses.
O karakterin adı neydi?
Sakin.
Ben onu hiç sevmiyorum ya. Çok
Ama o burada bak, orada saklandı adam görüyor musun? Sürekli bomba atıyor ortaya. Biz de topluyoruz onları.
bombacı mülayim diyor ha.
Bombacı mülayim mi?
Sen öyle diyor da.
Ha.
Ay çok kötüyüm. Hayır herkes diyor ki.
Aa, öldürdü beni ya.
Evet, arkadaşlar bu arada videomuza abone olmayı unutmayın. Babama da abone olun.
Aa, hepimizin kanalı bir zaten. Oyun Salı.
Senin kanalın yok muydu Boss diye?
O benim karakterimin adı Zeynep.
Ha evet, aklım almadı ya. Bunu izlemekten başım dönmüş olabilir.
<laughs>
Ama gerçekten şu çok güçlü şu.
Evet.
Bul. Evet.
Baksana 2 dakikada öldürüyor yanına gelir gelmez. Şunu güzel bak gücü mesela onda çok varken canı çok azken kaçabiliyor
Evet.
Evet.
koşarak. O çok iyi aslında biliyor musun? Adamın Jesse. Benim adımım Jesse. Benim aslında adamım ne biliyor musun? Ya Enzi ya da böyle bazen Leon falan olabilir. Leon yok, niye adamım diyorum ki?
Leon da efsanevi karakter mi?
Evet.
Efsane be.
Hadi ya. Oo, vallahi savaş alanında onda ortalık ha.
Tik Abdullah Gül sesmiş adam.
Bizim arkadaşlar diye oynuyor ya, değil mi?
Ama şu çok kötü ya. Değil mi ya?
Bence o yıldız oyuncu olacak.
Evet bence de.
Bence de. Kim olur bence?
Ben bunu şurada
Ben de bul diyorum.
Bir.
Baksana orada saklanıyor.
Saklanıyor, biz de onu koruyoruz.
Sanki şey böyle hani var ya bazı filmlerde böyle koruma falan filan var.
Gördünüz mü genç?
Yok artık. Yok.
Gördünüz mü gençler? Niye üzülüyorsun?
Al şimdi öldün işte sen. Şimdi öldün sen. Bak şu Jack'in şeylere.
Bu videoda yıldız oyuncu olacağım mı olmayacağım mı?
Olursun.
<laughs>
Ay sen ne kadar da güzel. Orada yalnız üçünüz birlikte böyle sanki böyle ölmeye koşuyormuşsunuz gibi böyle daldınız ha. Bakalım bence bu video mükemmel olacak. Senin dışında. Arkadaşlar El Primo da bayağı iyi ha.
Oo, bizim adam nerede gitmiş vallahi.
Niye uykum geldi ya benim? Benim aklıma bir taktik geldi ya.
Adam bana can verdi vallahi.
Bak şöyle yukarı şurada hani en son orada şey var ya çalı. Oraya saklan. Adamlar doğunca hemen ona vur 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 vur. Onlar ölsün. Siz şeyleri toplarız. Aslında taktik iyi ha.
Ama ilk canlanınca şey oluyor ya, işlemiyor mermi.
Biliyorum. Hayır. Onlar biraz canı bitince hemen onu vur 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 saklan. Vur vur saklan. Çok iyi ama.
Vallahi bu maçta yeniliyoruz herhalde ya.
Galiba baksana kaybediyoruz. Bu maç galiba
Bak 9'a 1'iz.
9'a 0 diye 10'a 0 diyebilirsin.
10'a 0.
Bunu kaybediyorsun bence ya. Yok kaybetmiyorsun ben ya da kaybetmiyorum.
Bak adamda bir sürü şey var. Adam buralarda geziyor. Bak öldü, gördün mü? Ne kadar hata yaptı aslında.
Evet çok hata yaptı ya biliyor musun?
Bak şu an kime geçti oyun? Bir anda döndü oyun.
Bam bam. Bence yıldız oyuncu kim olur? Baba yıldız oyuncu kim? Bence El Primo. Yıldız oyuncu El Primo.
Evet.
Bildim. Allah'ım. Allah aşkına babam yıldız oyuncu olur.
<laughs> Evet. Ahmet Erdem. Kapanışı da sen yap hadi.
Ay.
Baban kaç kere yıldız oyuncu oldu oğlum?
Bir kere.
Bir kere mi? Hayır. Evet hadi kapanış yap.
0 kere.
Sen bayağıdır video kapanışı yapmıyorsun. Hadi yap kapanışı oğlum.
Sen yap.
Elim sana taşla.
Ben
Merhaba değil oğlum. Görüşürüz arkadaşlar.
Da.
Evet, yaklaş biraz ablana doğru.
Müdürümü istiyorum.
Ay vallahi.
Bu arkadaşlar bu video bu tarzında görüşürüz.
Dur bir dakika arkadaşlar, benim şu an çok kötü kaldım. Arkadaşlar ay pardon, hepinize merhaba diyecektim. <laughs> Arkadaşlar bu videodan bu kadar uzun. Sizler birlikte babamı izledik. Yani oynamadık da babamı izledik.
Şimdi babam.
Çok iyi oynadı gerçekten, kaç kere yıldız oyuncu oldu gerçekten. Böyle dalga geçmiyorum ama gerçekten mükemmel oynadı. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı diyorum ya sakın. Neydi ya, unutuyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.